Şimdi arkadaşlar bir altı H D motorlu aracımızın mazot filtresi değişim işlemini göstereceğim. Mazot filtremiz bu, gördüğünüz gibi ürünün parça referans kodu da bu. Ee, şunu değiştirirken arkadaşlar mazot filtresinin yeri burada. Şurası gördüğünüz üzere hava alma pompası. Şu renklere soketlerin doğru takıldığından yüzde yüz emin olmanız gerekiyor. Şimdi ben mazot filtremi yerinden söküyorum. İlk etapta şu e, hortumları sökeceğim tabii ki. Bir tanesini. Bunların yerini kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Dikkat edin buna. Hortumları söktüm arkadaşlar. sekiz numaralı lokma yardımıyla şuradaki metrik sekiz civataları yerinden çıkartıyorum. Bu şekilde filtremi yerinden çıkardım arkadaşlar. Şimdi şuradaki vidaları açıp filtremin üst kısmını buradan alacağım ve yeni filtreyi yerine takacağım. Dur dur. Şu şekil arkadaşlar. Bu böyle bu şekil üstte duruyor. Ee, Şöyle üzerinde üç adet civatası var. Bu civataları yerinden çıkartıyoruz ve filtremizin üst kabı dışarıya gelmiş oluyor. Ardından yeni contamızı gördüğünüz gibi bu şekilde takıyoruz. Ardından şu parçamızı, filtremizin üst kısmını bu şekilde yerine oturtuyoruz. Üst kapağı taktık arkadaşlar. Yaptığımız işlemlerin tersini yaparak gördüğünüz gibi şu parçaları tekrardan yerine vidalarını takıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar filtremizi değiştik. Şimdi bunu yerine takıyorum. Soketlerimi aynı çıkardığım gibi yerine taktım. Bu şekilde. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, filtrenin havasını almak. Havasını almazsanız motor hava yapabilir. Şuraya şöyle basmak yardımıyla şuradan mazotun gelmesini sağlıyorum. Filtre kabının içi dolacak bu sayede.
Şuradan mazot gelene kadar buraya basacak yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bastığımda buradan mazot geliyor. Çıkış hattına mazot gelmiş oldu arkadaşlar. Yerine takıyorum. Birkaç kez daha pompalıyorum. Ve artık aracımızı çalıştırabiliriz. Çalıştıralım aracı. Bu sayede motorun havasını almış oldum, mazotun havasını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mazot filtresi değişim işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kendi aracınızın mazot filtresini değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.